Günaydın, hoş geldin.
Günaydın efendim.
Fatih Ürek aramızda tabii ki.
Fatih Ürek zaten hep aramızda.
Masanın vazgeçilmezi. Evet.
<laughs> Olmasam da aradayım,
Evet.
Evet Fatih
buradayım yani. Günaydınlar.
Hoş geldin, günaydın.
sen artık masanın bir parçası olduğun için üçümüz birlikte
Sizle beraber hep
Evet.
günaydın diyelim.
olurum hayatım. Sizi çok
Ay,
Harika geçiyor
seviyorum.
seviyoruz seni çok.
senle ve senle magazin sohbeti de çok güzel
Teşekkür ederim. Ay
Evet, çok keyifli
geçiyor.
çok teşekkür
oluyor.
Bizden çok da yani biz tamam görünen yüzü görünmeyen yüzüyle de ilgileniyoruz ama o başka bir tarafıyla da ilgili
ederim, sağ olun.
Evet.
ve bilgili.
Evet. O izleyicilerimizin içinden geçeni dillendiren bir isimsin sen.
Evet.
O yüzden izleyicilerimiz de çok seviyor.
Zaten yorumlar öyle geliyor Yelda.
Bir de
Evet, evet, evet.
<laughs>
şöyle magazinin gizli kutusu tabii ki.
Evet, bir de o var tabii ki.
Evet, kutuyu kara kutusu kesinlikle
Kara kutu. <laughs>
Belki Müge bugün biraz daha fazla dürtersek Fatih o kara kutudan bir şeyler çıkar mı?
öyle anons ettik. Çıkar çıkar. Her zaman çıkıyor zaten.
Çıkar, çıkar.
Yok tabii.
O zaman tekrar günaydın diyelim sevgili seyirciler.
Çok. Evet.
Şimdi sıcak bir turla programımıza şöyle gümbür gümbür başlayalım. Ama sonrası var, var,
Bombalar var galiba.
Sonrasında sevgili izleyiciler Serdar Ortaç'la ilgili sabaha karşı 5 sularında elimize bir görüntü geldi.
var.
Biz o görüntüyü ekipçe taradık, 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 bir daha izledik. Hiçbir suretle yayınlanmayacak bir detay var. Onu arkadaşlar şimdi size yayına hazırlıyorlar ama izlediğiniz vakit siz de şok olacaksınız. Üzücü tabii görüntü.
Çok üzücü, çok üzücü.
Çok içimiz kıyıldı, kötü olduk. Kendisine de mesajla ulaşmaya çalışacağız çünkü geç uyanıyor. Ama izlediğinizde ağzınız açık kalacak.
Maalesef.
Serdar'a neler oluyor diyecek ama öncesinde Yeldan dediği gibi dün akşamdan daha 7-8 saat öncesinden hatta 10 saat öncesinden çekilmiş sıcak magazin turu gelsin.
Sıcak sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak, yeni montajı bile yeni bitti.
Evet,
Allah Allah.
<laughs>
izleyelim hadi.
Hadi bakalım.
Merhabalar Tuba Hanım, nasılsınız? İyi akşamlar, iyi misiniz?
İyi akşamlar.
Nasıl geçti eğlence, iyi miydi?
Evet, bir medya sektörünün bir daveti vardı.
Hı hı. Hı hı.
Biraz uğradık.
Hı hı. Hemen diziyi sormak istiyorum, Fethiler Sultanı. Çok da güzel gidiyor, güzel de rağbet aldı aslında. Neler söyleyeceksiniz dizi ve karakteriniz hakkında?
Çok keyifli gidiyor, iyi gidiyor.
Yapmayalım o zaman.
Anahtarlıklarınız da dikkatimizi çekti ama.
Ha evet.
Bu biliyor musunuz? Türkiye'de bir dergi markasının, bak şu anda arkadaşımla şey yaptık, aynı şeyiz. Yani inanılmaz cool ve güzel bir marka.
Ne güzelmiş.
Hadi iyi akşamlar, yağmurda kalmayın.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Volkan Bey, iyi akşamlar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Mikrofonu aç Tolga.
Açtım abi, açtım. Biraz konuşalım mı?
İçeriği çekmezsek.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İçeri çekmiyoruz. İçeri almıyor. Almıyor. Tamam. Lütfen. İçeri almıyor.
Zeynep Hanım çok kısa, malumunuz iddialar da vardı. Sizi de yan yana gördük, çok da sevindik aslında. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl geçti öncelikle gece? Nasıldı Zeynep Hanım, iyi misiniz?
Evet, çok güzeldi. Çok teşekkürler her şey için. Ben bir konuda farkındalık yaratmak istiyorum. Kendi adıma ve bundan sonra belki olacaklara önceden bir Set çekmek adına. Şimdi biliyorsunuz ki ben 19 yaşındayken Volkan'la tanıştım ve biz çıkmaya başladık. Keza Volkan da 27 yaşındaydı. Dolayısıyla biz beraber büyüdük ve her evlilikte olduğu gibi bizim de zaman zaman tartışmalarımız, fikir ayrışmalarımız oluyor. Fakat teyit etmeden bir dava açılmış gibi bunun haber yapılması, sonuçta bizim iki çocuğumuz var ve biz onları gözümüzden sakınıyoruz. Böyle bir şeyi doğru bulmuyorum. Bu sadece bize yapılsa dahi, bize sadece yapılması değil yani başka bir çifte de yapılsa, çünkü magazin basınının belki her çifte saygı göstermesi gerekiyorken çocuğu olan çiftlere daha ekstra bir saygı göstermesi gerekiyor bence. Çünkü böyle bir şey yok. Bu tamamen yalan bir haberdi ve biz çocuklarımızı korumak adına çok strese girdik o gün. Rica ediyorum, bizden sonra da olur da böyle bir şeyler yapılmasın. Çünkü bu, sen ne diyorsun? Yani bu çok vicdansızca bir hareket bence.
Aynı katılıyorum. Katılıyorum.
Yani çok vicdansızca. Evet, belki 5-6 dakika programlarda konuşuluyor, izlenme oluyor, bir şekilde tıklanma oluyor. Ama bu bizim hayatımız ve bizim iki çocuğumuz var. Dolayısıyla böyle haberler yapılmasın, kimseye yapılmasın rica ediyorum.
Peki o zaman buradan da sevenlerinize duyurmuş oldunuz. Her şey yolunda diyoruz o zaman.
Evet, her şey yolunda.
Çık abi beraber ya.
Evet, görüntüleri siz izlerken şu dikkatimizi çekmedi değil.
Evet.
Bakın siz izlerken biz masada ne konuştuk? Kısa bir süre önce 13 yıllık evliliklerini bitirecekleri iddia edildi.
Evet.
Volkan ve Zeynep Demirel'in. Her ikisi de dedi ki her evlilikte karı koca arasında olan tartışmalar.
Olabilir dedik.
Evet, daha sonra haberi yazan arkadaşımız Bülent Cankurt'u da aramış. Evet, kavga ettik, tartıştık ama hani boşanma, ayrılık yok. Fakat dün akşam Bebek'te bir yerden çıkarken Fatih sen de biraz evvel konuştuk. Hep konuşan taraf Zeynep Demirel, Volkan <laughs> Demirel'in dünya umrunda değil, arkaya dönüyor, etrafa bakıyor falan.
Müge, bir de şöyle bir şey var Fatih, farkında mısın? Şimdi Zeynep Demirel anlatıyor, anlatıyor. Zaten evliliğin çatırdaması ayrılıkla, yani o Volkan Demirel'in arkasını dönmesine sebep olmayacak <laughs> şeyleri, önemli şeyler anlatıyor.
Volkan çok sessiz bir çocuk.
Volkan Demirel'in asla umrunda değil.
Yani eşini seviyor.
Hiç umrunda değil.
Ben de çok severim bu çifti yani Zeynep'le Volkan'ı.
Tatlı bir çift, evet.
Evet evet.
Olay onu germemiş yani.
Yani alışkınlarmış gibi değil mi? Ama
Evet.
Rahatsız olmuyor hiç.
zaten öyle bir şey olmasın.
Zeynep gerilmiş.
Olmasın zaten.
Tabii ki olmasın ama hani böyle stresli, sıkıntılı, zorlu bir şeyde açıklamada eşi orada böyle bir çırpınıyor, <laughs> böyle etrafa falan bakıyor.
Zeynep gerilmiş, evet.
Gayet rahat bence, hiç hani bu da aslında biraz da şu anlama geliyor. Zaten yok öyle bir şey, ben rahatım.
Hayır, çok emin.
Ha, çok emin kendinden.
Çok emin değil mi yani?
Ama o çok eminken, Volkan Demirel çok eminken eşi Zeynep Demirel hala anlatmaya devam ediyor. Bir şeyleri anlatmaya çalışıyor.
Tabii 19 yaşından itibaren aldı olayı.
Evet, yani ne zaman evlendi, süreci anlatıyor, neden yanlış anlaşıldığını anlatıyor. Bilemedim yani. Değişik geldi bana.
Evet, şöyle bir ayrılık ya da evet ayrılık
Allah bozmasın.
Amin, amin, amin.
ya da boşanma gibi bir tehlike olsaydı zaten durum böyle olmazdı.
Bu kadar rahat olmazlardı.
O bu kadar rahat olmaz. En azından Volkan Demirel o kadar rahat olmaz.
Yani Volkan'ın sevdiği o kadar çok belli ki yani karısını çok seviyor, çocukları da var ve çok tatlı bir çift.
Çok.
Bir de buna biraz ağır bir darbe geçirdiler, depremi
Çok.
Evet, evet, evet.
yaşadılar çok yoğun bir şekilde.
Evet, o süreçte.
Yani o belki de o biraz gergin süreler geçti. Herhalde onu atlatıyorlardır.
Fatih, evde böyle bazı ünlü çiftler ya da normal bizi izleyen, hatta bizlerin de arasında bazen şöyle bir şey olur. Hadi kendimden örnek vereyim. Evde böyle ha falan yaparım. Eşim der ki ha, ha, ha. O aynı o vaziyetteler.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Hani bir taraf çıldırır, bir tarafta ya sakin ol ya, problem yok, bu
Bir taraf sakindir.
Ama öyle olması gerekmiyor mu?
kadar derdi. Kesinlikle her iki tarafta
Ama erkeğin Fatih evde böyle çıldıran bir kadının karşısında şu hali Müge'nin dediği gibi ya saçmalama, abartıyorsun hayat.
erkek de çıldırsa
Kadını daha da delirten bir şey o.
ama iki taraf çıldırsa o evden çıkılmaz, çatılar, pencereler patlar.
Tamam, en azından bir sorulara yanıt verilebilir biraz.
O zaman şöyle, erkek o zaman orada erkek mi zekalı, kadın mı zekalı? Çünkü şöyle bir şey var. Yani bir taraflardan birisi mutlaka susması gerekiyor.
Alttan alması gerekiyor.
Veyahut da işte mesela vicdan yaptırıyor eşine. Yani erkek veya kadın.
Hı.
Birisi susup birisi konuşursa bağırıp çağırırım. Mesela Koç burcuyum ben mesela, bağırıp çağırırım.
Sen yükselirsin.
Bağırırım. Benim karşımdaki bana cevap verirse ben iyice deliririm.
<laughs> Seni aşağı çeker.
Ondan sonra sakinleşirim. Ani zaten hemen sakinleşirim. Sonra vicdan yaparım. Çok mu yaptım acaba diye.
Evet.
Güzel bir tespit. O bağıranı, çıldırtanı sonra vicdan
Evet.
Tabii.
yaptırtır. Ay ben çok mu üstüne
Tabii.
Kesinlikle.
gittim ya?
Kesinlikle.
Hadi ya.
Seda Sayan, daha ilk evlenmiştim.
Ha.
Birinci yıl mı ikinci yıl mı programımıza geldi.
Ha.
İşte erkekleri kadınları evlilikle idare etmenin yollarını falan konuşuyoruz. Seda Sayan bana dedi ki eşin ne burcu? Oğlak. Vicdanına oyna dedi.
Ha.
<laughs> Vicdanına oyna dedi.
O kova değil mi?
<laughs> Seda Sayan da Oğlak.
Doğru. Evet oğlum.
Oğlak, o yılbaşı.
Evet evet, vicdanına.
Sen ne burcusun peki Müge?
Sözünü ciddi. Ben Akrep burcuyum.
Aman!
Hadi
Oo, oo.
<laughs>
haberlerimize başlayalım.